Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A San Andreas Definitive Edition Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Definitive Edition Mobile'da ana hikayeye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Tenpenny bizi aramıştı. Ee, bir tane adamın bagajına e, yasaklı madde e, koymamızı istemişti bizden. Biz başta böyle küfrettik vesaire falan diye ardından da ikna olduk aniden. Sonrasında da e, otele gittik. Hoff Motel. Evet, Hoff Motel bir de hatta bunu <laughs> çok sonradan yıllar yıllar sonra fark ettiğim için de şaşırmış ve mutlu olmuş. Neyse, ardından da onların giydiği kıyafetlerden birini alıp kendimize aldıktan sonra adamın aracını alıp buraya geldikten sonra maddeleri alıp sonrasında otoparka götürmüş. Ardından da zaten gerisini e, tahmin edersiniz. Polisi falan arayarak adamın yakalanmasını sağlamıştık. Şimdi ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız bu bölümde. Daha fazla G T A San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak beni rap bir kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ee, biliyorum normalde hani açık dünya bölümü atmış olmam gerekiyordu. Hatta yani videoyu atmış, sıradaki videoyu çekiyor olmam gerekiyordu. Fakat maalesef hem bir türlü fırsat olmadı hem de maalesef bir sıkıntı oldu. yirmi yedi yirmi sekiz tane fotoğraf çektikten sonra hemen sonrasında oyundan aniden attı beni. Oyun çöktü, oyuna tekrardan girdim ve hop sıfırlandı her şey. Evet. Hani yüz tane sprey boya görevi yaparken oyundan atmayıp da elli fotoğraf çekme görevini yaparken böyle bir şey başıma gelmiş olması hem komik hem sinir bozucu hem de moral bozucu. O yüzden ee, bayağı bir sinirlendim. Ha, o yirmi yedi yirmi sekiz fotoğraf çektim, video kaydı duruyor. Fakat e, her şey sıfırlandığı için tabii benim onları tekrardan e, yapmam gerekiyor ki devamını getirebileyim. İnşallah çarşamba günü yeni açık dünya bölümümüz, yani bu bütün çekemediğim bölüm e, kanalda olacak. Bilginize diyerekten zaten videoda iki dakika oldu. E artık o zaman ana hikayeye devam edelim. Evet. Deconstruction. Araba temizliği falan. Evet, güzel. Faaliyetteyiz.
Up, Carl?
Hey millet, ne haber kal? Ne oluyor lan?
Do I look like a hooker to you?
Oha, ne?
Assholes keep saying shit to me.
Serseriler bana boktan boktan şeyler söylüyorlar.
Fuck 'em up.
Nah, hold up.
Ay ay ay, bekle bekle, bunu ben hallederim. Onlara küçük bir ders verip saygı duymalarını öğreteceğim falan diyor.
Getting me some new land anyway.
Yani ben de zaten yeni bir arsa falan düşünüyordum <laughs> vesaire dedi C J. Ve ardından da inşaatçı yerine gidiyoruz. Evet, onları öyle bir korkutalım ki bir daha bulaşamasınlar bize. Tamam. Tamam.
Ha, ardından da işçileri öldüreceğiz. Ha, tamamdır. Tamam. Bunları indirmek için e, buldozera ihtiyacımız olduğunu söyledi. Tamam. O zaman hemen seri bir şekilde gidelim. Hemen vakit kaybetmeden. Silahımız var değil mi? Evet var.
Now you better shut up.
Tamam. Şunları direkt aradan çıkartalım ya. Allah'tan silahımız falan var. Şey hatta <laughs> ben açık dünya görevini yaparken bir de öldüğüm için nasıl başardığımı sormayın. Başardım bir şekilde. Öldüğüm için silahlar da gitmişti falan. Şimdi silahların olduğunu görünce mutlu oldum yani o kadar. Hani o kadar sinirim bozulmuştu görevi yaparken. Yapmaya çalışırken diyeyim. Çünkü yapamadık. Bu arada beş tane daha varmış. Bir tane daha yıktık. dört kaldı. Tamam, önce ben şu uzaktakileri halledeyim. Uzaktakileri hallettikten sonra da dostlar geriye döneriz zaten her şekilde. Tamam, biraz daha hızlı çarpmamız lazım. Tık. Tamam. Güzel. Sırada şu var. Aman hocam varile falan çarpmayalım. Şimdi patlar matlar bir şey olur. Çarpmaya devam etme. Okey. Hatta kapının kirlendiğini gördüm bu arada. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Ve oyun çarpmaya devam et dedi ya. Zort. Böyle bir şey yazdığını, böyle bir şey söylediğini bilmiyordum. E, İlla ki başıma gelmiştir de hatırlamıyorum yani. O kadar hatırlamıyorum. Neyse, hepsini indirdik. Güzel. Ee,
What's all that damn clatter?
peki.
Holy crap, I didn't...
Ee, hiçbir şey görmedim. Tamam. Hiçbir şey görmediğine göre o zaman tamamdır. Mobil tuvalete çukur atacağız. Ardından da çimentoyla da üstünü kapayacağız. Böylece adam oradan çıkamayacak. <laughs> Böylece inşaatçı başını, mezarını inşaat sahasında gerçekleştirmiş olacağız. Yani gerçekten ilginç bir görev konsepti. Gerçekten çok ilginç. Güzel ya valla. Tanrım hayır. Valla düştüm bir kere. Tamam, şimdi çimento kamyonuna bineceğiz. Koş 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 koş. Koş abi koş. Vakit kaybetme koş. Başka inşaatçılarla peşime takılmadan. Kalabalıklaşmadan. Ben bunu hatta küçükken yapamamıştım. Aklıma o geldi şimdi. Evet, mükemmel ya. Anasını satayım, mükemmel ya.
Yani başardığım şeye bakar mısınız abi? Başardığım şeye bakar mısınız? Koskoca çimento kamyonunu gittim çukura düşürdüm ya. Tamam oyun, farkındayım. Çimento kamyonuna ihtiyacım olduğunu farkındayım.
Warrior on a quest.
Bas gaza.
You if you don't believe like I do.
<clears throat> Adamlar normalde ateş ediyor. Çimento kamyonuna binince yaya olarak kovalıyorlar bu arada. Aa, oha, onu da düşünmeyi var. Ha, Allah'tan bu arada despawn oluyor. Yani tekrardan geliyor. Okey, güzel. Öğrenmiş olduk bunda. Yeni bir bilgi bu görev hakkında.
Head off with my sword.
Ama bu bazen gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor. Aslında zor bir şey değil ama sinir bozabiliyor.
When we travel to
Evet, başardık abi. Çimentoyu da gömüyoruz. Tuvaleti de gömüyoruz. Adamın mezarını çimentodan yaptık ya. <clears throat> İnanılmaz gerçekten. Evet, görev e, geçildi. Ama e, oyunu kaydetmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Madem ben açık dünya bölümü atamadım, gideyim bari bir tane açık dünya görevi yapayım. Şöyle kısa basit bir açık dünya görevi yapayım. Ve o görevinde ne olacağını belki oyunu bilenler bilir. Kontrol noktalarını toplama motorla. Oyunun en hızlı motoruyla. N R G beş yüzde. O da zaten burada. Bakın şuradaki motor. Gördüğünüz üzere. Hemen araçtan in. Koştur abi hızlı bir şekilde derken telefon çaldı. <clears throat> Evet, ne oldu? Ha, Jetro aramış.
Hey, Jethro, what up?
Hey Jetro, ne haber? Ee, Sezar'la konuşuyordum, beni yanlış anlama dostum diyor.
I mean, you are one
Ha. Ha, araç sürme konusunda kötüsün diyor.
Caesar.
Ha.
How many cars you get through, dude? And me and
Evet, çok fazla şey. Araba sürmekte kötüsün ama hani kullandığın araçlar vesaire. Ee,
Just that there's an advanced
he, bize direkt olarak araba okulunu e, tavsiye ediyor. Garajın orada. Doherty'de.
Man, exactly what you
<clears throat> Araba okulunu ne demeye çalışıyorsun? Hiçbir şey, hiçbir şey. Ee, bu Dwayne'in fikriydi.
cool and shit.
Ha. Bence sen gayet iyisin vesaire falan diyor. Gitmeliyim C J. Sonra konuşuruz, sonra görüşürüz. Okey, tamam. Evet, araba okulu görevinde aynı zamanda açmış olduk bu sayede. Tamam, zaman dolmadan zaten checkpointleri toplama zaten yani bildiğimiz bir görev konsepti.
You're not Of course, you're gonna hear it radio we do it.
Bunu hemen yapacağız. Yaptığımız gibi de sonrasında oyunu kaydetmeye gideriz ve bölümü bitiririz. Tabi inşallah yapabiliriz tabi. Aha, en üsttekini aldım bu arada, güzel.
I suggest everybody stay in
Güzel güzel güzel. Bir de birazcık ben motor sürme yeteneğimi geliştirdiğim için çok böyle kolay bir şekilde de motordan düşmüyorum.
down right now, so Y'all make sure to stay in the house.
Az önceki pozisyon mesela tam e, motordan düşmelik pozisyonlardan bir tanesiydi.
Just stay in the house.
Tabii yeteneğimiz olmasaydı. <clears throat> Boğazıma bir şey takıldı bu arada ya. Muhtemelen çiğ köfte kaldı. Evet, çiğ köfte arkadaşlar. Canlı yayında sürekli canımı çektiriyorsunuz çektiriyorsunuz. Video öncesi bir çiğ köfte yiyeyim dedim. Neden olmasın çünkü. Bir de tavuklar da ötüp durmasa çok iyi olacak da. Neyse.
So hot.
Şu an e, sinirlenmenin falan hiç sırası değil. <coughs> Bunu diyorum ama toplayamıyorum şunları bir türlü ha. Uğraştırıyor bir ton ya. Tamam, güzel. Kaç tane daha var? Ee, toplam beş tane var. Evet, artık motordan düştük yani. Artık motordan düştük. O kadar <clears throat> çalkantılı bir sürüşten sonra bakalım alabilecek miyiz? Abi düzgün gitsene ya. Allah aşkına düzgün git ya. <coughs> Oğlum benim boğazım gidiyor ya. Allah'ım yarabbim, sinirim bozuldu. Yok, çıkamıyorum yukarıya. Yok, çıkamıyorum. O zaman şöyle yapmamız lazım. Şöyle yavaş bir şekilde inip aniden gaza. <clears throat> Ya Allah kahretsin gerçekten ya. Tavuklar ayrı dert, boğazım ayrı dert. Motoru sürmek, motoru sürmek dert değil de. <clears throat> Motoru kontrol etmeye çalışmak ayrı dert. Evet, bu daha mantıklı bir tabir olur. En azından bir tanesini aldık. Onu da al. Yes. <coughs> Ay, sesim gitti gerçekten ya. Videoyu durdurayım. Boğazımı bir kendine getireyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bir tık daha iyiyim şu anda. Bir tık daha iyiyim. <clears throat> Biraz daha öksürdükten sonra bir kendime bir tık geldim. Umarım görevi yaparım da kurtuluruz buradan da. Tamam, bunu da aldık. Kaldı iki tane. <clears throat> Benim videoyu bitirir bitirmez su falan içmem lazım ya. Bir de daha iyi pizza güzel pizzanın yeni bölümünü de çekmem lazım tabi. Hani o ayrı dert. <clears throat> Bu boğazımdan ötürü. Tavuklar ayrı dert zaten. Ya tavuk artık yani yabancı değiller. Artık hani videolarımızın yabancıları değiller. Artık kendileri de videoların <clears throat> kanalın bir parçası gibi bir şey oldukları için eskisi gibi laf etmiyorum. Yoksa ben normalde sinirlenirdim bu duruma bayağı be. Neyse, dikkatli bir şekilde gidersek eğer. Şunu da al. Ya alsana abicim, al işte ya. İlla değmek mi gerekiyor? Değmeden de alınabiliyor. Say işte direkt. Yok abi, inat ediyor oyun ya. Oyun Allah çarpsın inat ediyor ya.
Dikkat abi. Ha, artık alırsın diye düşünüyorum. Ha? Çüş ya. Üç buçuk dakikada hallettik ya. Üç buçuk dakika. Neymiş ya? Üç buçuk dakika mı aldı şu görev ya? Sadece şu kıytırık açık dünya görevi bile üç buçuk dakika mı aldı ya? Normalde bir dakikada falan. Hadi bir biraz e, abartı olabilir de en fazla bir buçuk dakika falan. Yani rekorum o civarlardaydı. Hani bir kırk beş, bir kırk o civarlar falan olabiliyorken bunun iki katı bir süre olması can sıkıcı tabii ki. Neyse. Güvenliğin orada ne, ne işi var lan? N P C'nin orada ne işi var? Neyse. Çok da daha fazla sorgulamadan <clears throat> araba okulu burada. Tabii önce fotoğraf çekme açık dünya görevini yapacağım. Ondan sonra araba okulu görevini yapacağım. Onun bilgisini de vereyim. Ara, motorda hatta garaja atalım. <clears throat> Ardından da oyunumuzu artık kaydedip bölümü bitirelim. Videoyu yüklerken falan zaten boğazımı ben bir toparlamaya çalışayım. Daha iyi pizza, güzel pizza e, videosu çekeceğim çünkü. Neyse sevgili arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Videonun sonlarına doğru biraz böyle boğazım bir şey yaptı ama umarım kusura kalmazsınız diyerekten sevgili dostlar bölümü benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.